Make a break dance pop. Break dance pop. Beats that make a break dance pop. Break dance pop. Beats that make a break dance pop. Break dance pop. Beats that make a break dance pop. Break dance pop. Beats that make a break dance pop. Break dance pop. Beats that make a break dance pop. Break.
Bir Sporun İç Yüzü programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bu programda Karate-Do nedir? Başarıları nelerdir? Diğer sporlara nazaran daha az değer görmesinin sebepleri nelerdir? Bu soruların cevaplarını sizlere aktaracağız. Uzak Doğu sporlarının en yaygınlarından olan Karate-Do, oldukça aktif bir şekilde faaliyetlerini sürdürüyor ve doğru adımlarla ilerleyerek derece almaya devam ediyor. Kayseri'de Balkaya Spor Kulübü'ndeyiz. Türkiye ve Dünya Şampiyonası'na hazırlanan sporcuların heyecanına ve antrenmanlarına ortak olacağız. Karate müsabakaları kata ve kumite olmak üzere iki ayrı kategoride gerçekleşir. Her iki kategoride de hem bireysel hem takım olarak mücadele edilmektedir. Sporcularımız ulusal şampiyonlukların genelinde madalya ile evlerine dönüyorlar. Ülkemiz ilk kez Karate-Do alanında Tokyo iki bin yirmi Olimpiyatlarına dahil oldu ve bu alanda sekiz madalya ile en çok madalya kazanan spor dalı olarak tarihe geçti. Kaç yıldır karate yapıyorsunuz?
on iki yıldır yapıyorum.
Peki e, karateye başlama serüveniniz nasıl oldu, nasıl gelişti? Biraz bahseder misiniz bize?
Tabii babam sayesinde başladım. Babam istemişti karateye başlamamı. sekiz yaşında başladım. Halihazırda devam ediyorum.
Dünya şampiyonasına hazırlanıyorsunuz. E, nasıl hissediyorsunuz acaba şu anda?
Tabii ki çok güzel bir şey. Dünya şampiyonası, Dünya şampiyonasının ülkemizde olması da çok güzel bir şey. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Tabii bunun bize verdiği çok büyük bir sorumluluk da var. İnşallah orada en güzel şekilde ülkemi temsil edip şampiyonluğa ulaşmak istiyorum.
Profesyonel olarak başarılarınız nelerdir?
Profesyonel olarak büyükler kategorisinde e, İslam Dayanışma Oyunları'nda ikinciliğim var. Aynı şekilde Ümit Genç e, Balkan Şampiyonalarında şampiyonluklarım, ikinciliklerim, üçüncülüklerim, her kategoride derecelerim var.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ben Yıldız Cingöz. on iki yaşındayım, yedinci sınıf öğrencisiyim. altı yıldır karate sporu ile ilgileniyorum.
E, tam olarak başlama serüveniniz nasıl oldu? Biraz bahseder misiniz bize karateye?
İlk olarak abim e, karateye başladı. Daha sonrasında abimden birazcık özenerek ben de karate sporuna başladım. Abim karate serüvenini bitirdi ama ben hala ilerletmeyi düşünüyorum.
Peki İtalya'da yapılacak olan dünya şampiyonasına katılacaksınız. Nasıl hissediyorsunuz? Önce bir hislerinizi alalım.
E, öncelikle bir heyecan var tabii ki.
Bir yandan da çok gururluyum çünkü orada ülkemi temsil edeceğim ve İstiklal Marşımızı okutma e, düşüncesini böyle düşününce çok gururlanıyorum.
Bugün de sizlerle birlikte Konya Kongre ve Spor Merkezi'ndeyiz. Burada Karate-Do hakkında merak ettiklerimizi Ümit Genç Dünya Şampiyonası'ndaki antrenörlerimiz ve sporcularımıza soracağız. Dünya Şampiyonası'na katılmak sizin için nasıl bir duyguydu? Acaba?
Ee, güzel bir duygu. Milletimizi en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık. Elimizden geleni yaptık. Ee, sonuç Allah'ın takdiri. Ben burada kaybettim. Ee, tecrübeliyim, Avrupa şampiyonuyum aynı zamanda. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Güzel bir duyguydu yani.
Sizin için ne ifade ediyor?
Karate ben çocukluğumdan beri yapıyorum yani. Benim için artık karate yapmak, su içmek, yemek yemek gibi. Yani gerçekten zevk alarak yapıyorum. Yapmadığım zaman da eksik hissediyorum yani. Bir bağımlılık gibi bir şey oldu bende.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi karatenin ülkemizde daha fazla tanınması, tanınması için yapmamız gerekenler nelerdir sizce?
Kesinlikle amatör sporlar ve özellikle karatenin tanınması için yazılı medya, görsel medyanın anlamda çok üzerine görev düştüğünü düşünüyorum. Çok çok daha değişik programlar yapıp amatör sporların tanıtılmasını, özellikle şu anda Dünya Şampiyonası yapılıyor Konya'da. yüz beş ülke var. Biz otuz dokuz sporcuyla katılıyoruz. Bu biraz daha tanısın. Zaten dünya e, genelinde biz her zaman ilk üçteyiz. Burada da biz bunu gösterdik. sekiz tane finalimiz var. yedi tane üçüncü finalimiz var. Yani toplam on beş madalya daha adayız.
What do you think about this organization?
I suppose that uh, this organization is the one of the biggest and popular organization around the world. I really appreciate the hard working of V K F organization, and I'm really thankful to the V K F organization because of that uh, fascinating championship. I'm really glad to participate in such uh, championships. Uh, unfortunately, I lost short match. However, it's not the end, and I think in the future V K F organization will have many of these championships, and I will have, uh, done my, uh, accomplish in the future.
Thank you. Uh, what do you think about uh, karate?
Uh, since my childhood, I was fan of karate, and it's the one of the greatest, uh, sports in the world. I prefer karate since my childhood, and I recommend to everyone to participate in the sport. I really, uh, as I mentioned, glad to be in this sport a lot.
Thank you for conversation.
iki bin yirmi olimpiyatlarında tüm branşları geride bırakarak dört madalya alan tek branş karate olduğu için ve son yirmi yılda da dünya birinciliğini hiç kaptırılmayan tek bir branş olduğu için başarılı. Gülbahar Göztok son dört yıldan beridir bizim, e, izlediğimiz, özellikle takip ettiğimiz sporcu. E, U yirmi bir milli takımında en başarılı sporculardan bir tanesi. Zaten burada da göstermiş olduğu performansla finale kaldı. Dünya şampiyonası büyük bir şampiyona. Böyle bir şampiyona finale kaldı. Hem U yirmi hem de A milli takımına tavsiye ettiğim sporcu İslam oyunlarında da İslam oyunlarında ikinci olup gümüş madalya aldı.
Gülbahar Hanım, öncelikle e, gösterdiğiniz başarılardan dolayı tebrik ediyorum sizi. E, bu girdiğiniz müsabakalar e, zorlu geçti. Gördük, izledik hep beraber. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? Onu bir sormak isterim.
Teşekkür ediyorum. Gayet iyiyim.
Sizin hazırlanma döneminiz nasıldı? Onları bize bir anlatabilir misiniz?
Bu çok uzun ve zorlu bir süreç tabii ki. Çünkü e, kısa bir süreyle Dünya Şampiyonası'nda final yapamazsınız. Bundan öncesinde tabii ki on iki yıllık bir emek bir tarafa. Onun dışında da yine e, Türkiye'de Balıkesir Türkiye Şampiyonası olmuştu. Oradan ondan önceki bir hazırlanma sürecim var. Orada şampiyon olduktan sonra tekrardan e, bir buçuk aylık bir e, dünya şampiyonasına hazırlanma milli takım kampı sürecimiz oldu. Geri geldi kondisyon antrenmanı yaptık. Geri geldi kuvvet antrenmanı, karate antrenmanıyla birlikte taçlandırdık. İnşallah burada da şampiyonlukla sonuçlanır.
What do you think about this organization?
Very good.
I think for World Championship it's really good organization, but uh, sometimes you think about the time and uh, the place, place is the competition, but I think it's good.
So
So
it was my first experience at World Championships, and I really liked it because it was comfortable here and also about the time. It was really organized.
What does mean to you?
Yes, the part, the biggest part of our life. Yeah.
Thank you. Uh, what do you think about this organization?
This organization is very good. Uh, we come from Bosnia and Herzegovina and we çok seviyorum Türkiye.
Uh, teşekkür ederiz. What do you think about karate?
Karate is a very important uh, sport, and I uh, wish everyone practice him.
Thank you. Thank you for conversation.
Thank you.
What do you think about uh, karate?
Uh, I, I think it's a way of life.
What do you think about this organization?
Uh, I think it's what it's doing is really good for the sport of karate.
Thank you for conversation. Karate-Do hakkında edindiğimiz bilgileri sizlerle paylaştık. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim.
Break dance pop, break dance pop.
Beats that make a break dance pop break dance pop. Beats that make a break dance pop break dance pop. Beats that make a break dance pop break dance pop. Beats that make a break dance pop break dance pop. Beats that make a break dance pop break.